Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle internet üzerinden para kazanma. Uygulamanın linkini aşağı bırakacağız. Uygulamamız SurfBee. Uygulamaya giriyorsunuz. Bakın burada giriş yapıyorsunuz. Zaten kayıt ol veya giriş yap kısmı çok rahat bir şekilde. Bakın mesela şu an burada mesela start diyorsunuz. Evet, siz böyle bir yere atıyor. Bekleyin burada. Bir yere tıklamadan şöyle şu tarafa no diyorsunuz. Evet, bakın şu an videoyu oynatıyorsunuz. Burada yirmi saniye bekleyin. Video yirmi zaten şu köşede zaten size süreyi gösteriyor. Bekliyoruz. Burada ileri alabilirsiniz. Şimdi ses verelim.
But the question is, how could you possibly encourage them to do that?
Evet, şimdi bakın. Süre bitti.
Well, all brilliant ideas.
Şöyle bir ekran geliyor. Burada Snail İngilizce şeyler soruyor. Siz burada e, bulacaksınız. Snail ne mesela? İngilizceniz varsa yapın. Yoksa da sen şurada de, değiştir var. Değiştire basıyorsunuz. Yeni bir şey geliyor. Leather belt. Bunu da bilmiyorum. Değiştiriyoruz. Stomach. Yok var. Bu da olmaz. İngiliz her değiştirdiğinizde zaten sizden yani puanınızı düşürüyor. Bakın herhalde hakkımız bitti. Evet. Yok, varmış. Closed lock. Closed. Kapatmak gibi bir şey. Evet, kilit yani. Kilide şöyle tıklıyoruz. Verecek mi? Evet, bakın burada işte dolar verdi. Geri geliyorsunuz. Back. Evet, şuradan bakın bir ev işareti var. Basıyorsunuz. Bakın burada geliyor. üç dolar olduğu zaman bakın yeniliyoruz. Hesabımıza yatsın. Evet, şu an yattı. Burası bakın şu en başı noktadan, noktadan hemen önceki üç dolar olduktan sonra çekebiliyorsunuz. Bakın buradan işte ziyaret ediyorsunuz. Bakın visit, ziyaret et, on saniye bekle, altmış saniye bekle. Bakın şurada e, size e, altmış saniye sonra ne kazancı gösteriyor. Bazıları otomatik verir. Mesela şuna basalım, olacak mı? Evet, on saniye başladı. Evet, burada şimdi bakın otomatik verdi parayı. Şimdi geri geliyorsunuz. Burada hemen yeniliyorsunuz. Yenileyelim. Evet, bakın şu an yattı. Devamı var. Her türlü para kazanma var. Devamının gelmesini istiyorsanız abone olup beğeni atmayı unutmayın.